Selamlar dostlarım, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Geçenki seri sevilmiş. Hemen hızlıca verelim. Gene aynı map geldi aga. Çok dejavu oldum. Bak şimdi gelir buradan bana vurur. Aha, önümdeki herkese vurdu, bana vurmadı. Çok güzel. Hemen hızlıca devam edelim. Checkpoint'imizi aldık. Koş. Hayır, düşeceğim düşeceğim, hayır. Güzel. Devam. Abi bu sefer şans benimle olsun lütfen. Hop. Çok güzel. Muah gibi oldu. Zıpla hemen. Aga çok güzel ilerliyorum. Çok güzel. Hayır düşeceğim. Hayır. Hayır. Tüh. Neyse devam. Sorun yok. Öndeyim öndeyim. Hiç sorun yok. Bekle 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 bekle. Koş. Düştüm. Bekle. Koş. Hayır. Ya, aga gene o deliğe düştüm ya. Dejavu oluyorum yemin ederim. Aga kalmayın bu map'ten. Aga yapma ya. Hayır, eğleneceğim ya. Koş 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 koş. Hop zıpla. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Sakin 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 sakin. Kafanı kullan. Geçtik. Oh, çok korktum geçemeyeceğiz diye. Hemen hızlıca devam ediyoruz sevgili dostlarım. Ha bu arada bak, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unuttuysanız küserim. Hemen hızlıca. Aga şuradan yapar mıyım? Yaptım. Hayır düşeceğim düşeceğim. Hayır hayır. Bekle bekle bekle. Koş. Sakin sakin, relax. Aga toplar başkasına çarpsın, bana çarpma. Allah, ağzımın ortasına yedim. Güzel, çok güzel. Hemen hızlıca devam. Koş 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 koş. Hop zıpladım, çok güzel çok güzel çok güzel. Düşürmedim mi orada birine? Çok vaktim var daha çünkü. Aga dur. Dur dur, yapma. Dur. Hayır. Koş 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 koş. Hayır. Ah. Oh. Abi ben niye bu kadar kasılıyorum bu tarz oyunlarda? Hemen aga düşürmedim mi seni şimdi? Allah, yedim orada bir tane. Bekle. Sakin. Sakin. Güzel, çok güzel, çok güzel. Devam. Aga dur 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 dur. Tamam devam devam, sorun yok. Yapabilirim. Yapabilirim. Ya Allah. Hayır. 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 Güzel. Evet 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 evet. Devam devam devam. Hayır düşeceğim düşeceğim. Bekle. Koş. Gel bakayım şimdi sen.
Gitti. Gelen var mı başka? Bırak lan beni, dur, bırak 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 aga bırak. Geç ya aga, riske atma. <laughs> Düşeceğim vallahi, öleceğim. Ya aga bana takımlı oyun verme işte ya. Ben her zaman kaybeden oluyorum. Verme bana onu, verme. <laughs> Bir de iki tane top var. Abi ben ne yapayım? Aga çok güzel. Alırsın onu. Tak. Aga oy, Ronaldo musun be? Koş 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 koş. Aga ben vuruyordum. Ronaldo musun be? Reis. Aa girmemiş lan. Neyse devam. Aga koş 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 koş. Vur. Vur kafayı şuradan. Girdi o, girdi. Aga ben neyim böyle ya? Var ya, Ronaldo misali. Bana çarptı, bana çarptı. Top gidiyor. Kaleye gidiyor, kaleye gidiyor. İmdat. Helal lan sen. Aga gol gidiyor, gol gidiyor. Oy reis. Ben vurdum ama vurdum. Koş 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 koş. Yapma. Yapma. Helal reis. Oy niye bu kadar çok zor? Aga attım. Ronaldo musun be? Var ya üf. Aga girdi. Aa çıkarttı lan. Aga sen onu oradan vurursun. Ben sana inandım. Oy reis, kafayı da böyle vurmaz. Ana. Yerde kaldım. Vur aga. Oy sen nesin böyle? Koş tak, gördün mü kafayı? Aga ben neyim böyle? Ben neyim böyle ya? Gol gidiyor. İmdat. Vur ona. Helal reis. Tuttum. Ben neyim? Aga ben neyim böyle ya? Var ya, defans mıyım? Defans kat. Oy reis. Aha oto. Salla onu. Hayır hayır, onu yemeyelim, onu yemeyelim, onu yemeyelim. Ne olur ne olur ne olur ne olur. He böyle yenerler he, ne oldu ki? Aga bunu verme işte bana, bunu verme ya. Bu map'i hiç sevmiyorum ya. Neyse alacağım aga. İzleyicilerim için alacağım. Ta ki abonelerim için alacağım. Bu oyun benim. Koş koş, en öndeyim, en öndeyim, en öndeyim, en öndeyim. Kafanı kullan Emirhan. O top oradan gelirse o tarafa vurur. Kafanı kullan, kafanı kullan. Geç. Kaldı orada. Aga ne yapacağım, ne yapacağım? Buradan giderim ben de. Yapma. Yapma. <laughs> Yapma. Gitti. Nasıl geliyor? Deliye bak, psikopat. Aga geliyor, geliyor, imdat. Geçtik oradan. Geçtik, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunny hop. Bunny hop.
Bunny hop. Bekle. Yapma ya, yapma ya. Zıplayamadım ya. Neyse olsun, hemen ikinci partta devam edeceğiz birazdan. Hemen part 2'den devam ediyoruz. Aga ortadayım. 40 kişi var. Burada 40 kişi yoktur eminim. Devam. Aga şunlar bana çarpmasın, başka bir şey istemiyorum. Bak çok şanslıyım. Hiç sadece W'ye basıyorum. Aga ağzımın ortasına yedim be. Hemen hızlıca koş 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 koş. Geçti. Geldi, geçti, geldi. Geri geçti, zıpla. Aa çok şanslıyım, çok şanslıyım, devam. Aga şurada çok takılıyorum ben. Hop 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 hop. Çok güzel. Nice. Abi, abi yapma, yapma. Ya, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Zıpla hemen. Kayamadık. Bu sefer kayamadık, olsun. Abi şurayı da hiç sevmiyorum. Koşamadım. Bekle, sabret. Al. Abi ağzımın ortasına yedim ya. Bekle, koş. Koş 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 koş. Hop zıpla. Oh, deliye düşecektim. Koş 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 koş. Abi dilim tutuştu. Ne ama konuşamıyorum. Devam. Abi yapmadım mı şimdi? Neyse devam. Tava <laughs> yapasım geldi. Takım noyum verme. Hiç sevmiyorum. Abi yapmadım mı şunu? Aa benden aldı. Takım arkadaşım ben alır. Dur bakayım alayım. Yok ne gerek var. Git şuradan al. Takım arkadaşım benden kuyruğumu aldı ya la. Aga verdik. Koş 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 koş. Verdirme aga. Koş. Aklın varsa koş. Aklın varsa koş aga. Bütün son hızla koş. Abi bizim takım almıyor. Yapma. Verdik. Alırım aklını. Aldı aklımı. Alamadım. Gel buraya. Gel buraya. Aldım. Koş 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 koş. Buradan. Dön. 360. Fake. Hop. Hop. Uy reis. Aa bizim takım arkadaşı aldı. Dur. Koş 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 koş. Ah ağzımın ortasına vurdu. Aa, burada aha bizim takım arkadaşım işte.
Abi yeşil alma, yeşil alma, yeşil. Zıpla. Düşünsene son saniyede uyruğumdan kapıyormuş. Üf. Güzel. Hemen hızlıca devam ediyoruz. Gene aynı yerde geldik arkadaş. Yo bura farklı lan. Devam. Aa küçük. Allah düşme. Devam. Muz, karpuz, portakal. Abi niye ağzımın ortasına yiyorum sürekli? Lan bana ne oldu? Ben nasıl düştüm? Değil sende ne kafa varmış be. Koş bakayım şuradan, belki burada bir bug vardı diye hatırlıyorum. Reis çilek yedim kafama. Devam, koş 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 koş. Aga yapabilirim. Yapabilirim. Çok güzel. Çok güzel. Hep. Aga en sevmediğim yer ya. Kesin öldüm. Kesin. Blok parti. Kesin öldüm. Tamam sinematik geç artık. Haydi. Aga şunu yapayım da bari havam olsun. Ne varmış burada? <laughs> Abi niye ben bu kadar çok eğlendim? <laughs> Niye ben bu kadar çok eğlendim? Özellikle şunda çok eğleniyorum. Allah öldük. Aga öldürmedim mi seni şimdi? Öldüm. Devam. Aga zıpla geçtim. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Ah gene yırttım. Abi ne şanslıyım be. Ne şanslıyım be. Abi var ya bendeki şans kimsede yok. Abi son saniyelerini bunu hiç sevmiyorum ya. Son saniyeleri çok tedirgin ediyor beni ve her zaman ölüyorum orada. Aga yapma. Güzel. Koş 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 koş. Çok güzel. Koş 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 koş. Çok güzel. Çok güzel. Çok Allah. Çok güzel. Yapma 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 yapma. Yapma. Burada kaldım. Yapma. Yapma ya. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.